Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bugün tek düzen muhasebe sistemi ile ilgili soru çözümlerimiz devam edecek. Soru çözümümüzde ilk bölüme başlıyoruz. Bir bölümümüz daha olacak bu işlemin devamında. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi tek düzen hesap planında yer alan hesap sınıflarından biri değildir? A. Krediler, B. Maliyet hesapları, C. Öz kaynaklar, D. Nazım hesaplar ve E. Serbest hesaplar. Tek düzen hesap planında yer alan hesap sınıfları aşağıdaki gibi arkadaşlar. Dönen varlıklar, duran varlıklar, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar, öz kaynaklar, gelir tablosu, maliyet, serbest ve nazım hesaplar. Oysa ki krediler hesap sınıfı banka tek düzen hesap planında yer aldığından A şıkkı yani krediler diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, tek düzen hesap planında yer alan 8 numaralı ana hesap sınıfı aşağıdaki hangi amaçla kullanılır? A. Yönetim muhasebesi, B. İnşaat muhasebesi, C. Vergi muhasebesi, D. Muhasebe denetimi ve E. Mali tablolar analizi. Arkadaşlar, tek düzen hesap planında yer alan 8 numaralı ana hesap sınıfı yönetim muhasebesi amacıyla kullanılmaktadır. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı A şıkkıdır. Yani yönetim muhasebesi. Evet, şimdi 3 numaralı soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi tek düzen hesap planında yer alan büyük defter hesaplarından biri değildir? A. Diğer hazır değerler. B. Alınan çekler. C. Personelden alacaklar. D. Menkul kıymetler ve E. Ticari mallar. Evet, şimdi burada incelersek menkul kıymetler tek düzen hesap planında yer alan bir büyük defter, yani ana hesap değil. Ana hesap, hesap grubunun ismidir. Dolayısıyla hesap grubunun ismi olduğundan dolayı menkul kıymetler doğru cevaptır. Yani D şıkkı. Evet, devam ediyorum. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki hesaplardan hangisinin bilançoda yer alması mümkün değildir? A. Çıkarılmış tahviller. B. Diğer mali borçlar. C. Hisse senedi iptal karları. D. İştiraklerden temettü gelirleri ve E. Kıdem tazminatı karşılıkları. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi bilançoda 100 ve 599 numaralı hesaplar yer almaktaydı. Oysa ki iştiraklerden temettü gelirleri 640 numaralı hesap olduğundan ve bir gelir tablosu hesabı olduğundan bilançoda yer alması mümkün değildir. 4 numaralı sorunun cevabı D şıkkı. Evet, şimdi 5 numaralı soruya ilerleyelim.
Aşağıdakilerden hangisi dönem varlıklar sınıfında yer alan hesaplardan biri değildir? A. Özel kesim tahvil senet ve bonoları. B. Ortaklardan alacaklar. C. Personele borçlar. D. Verilen depozito ve teminatlar. E. Diğer stoklar. Burada görmüş olduğunuz gibi C şıkkı, yani personele borçlar 335 numaralı kodla yer almakta. Kısa vadeli yabancı kaynaklar sınıfında yer alan bir hesap olmasından dolayı ve pasif karakterli bir hesap olmasından dolayı arkadaşlar bildiğiniz gibi bilançoda pasifte yer alıyor. 335 personele borçlar. Dolayısıyla dönem varlıklar bildiğiniz gibi aktif sınıfında yer aldığından doğru cevap C şıkkı. Evet, 6 numaralı soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi tek düzen hesap planında yer alan hesaplardan biri değildir? A. Tahsildeki alacak senetleri. B. Banka kredileri. C. Çıkarılmış bono ve senetler. D. Diğer hazır değerler ve E. Diğer menkul kıymetler. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar ana ve yardımcı hesap bazında düşünürsek ana hesap düzeyinde 121 alacak senetleri hesabı bulunmakta olup tahsildeki alacak senetleri sadece bir yardımcı alt hesap olduğundan dolayısıyla cevabımız A şıkkı diyoruz. Kısacası bu soruyu çözerken veya düşünürken, yorum yaparken ana ve yardımcı alt hesap şeklinde yorum yaparak düşünmenizde fayda var. Evet, 6. sorunun cevabı A şıkkı. Şimdi gelelim 7 numaralı soruya. Tek düzen hesap planına göre aşağıdaki hesap grubu ve hesap adı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Hazır değerler grubu altında yer alan alınan çekler. Menkul kıymetler grubu altında yer alan hisse senetleri. Ticari alacaklar grubu altında yer alan alıcılar. Stoklar grubu altında yer alan mamuller. Oysa ki bu soruda arkadaşlar bildiğiniz üzere diğer alacaklar grubunda personele borçlar yer almamaktadır. Personele borçlar diğer alacaklar değil, diğer borçlar ana grubunda, hesap grubunda yer aldığından dolayı 7. sorunun cevabı E şıkkı. Yani eşleştirmelerde yanlış olan hesap personele borçlar. Tekrarlıyoruz. 335 numaralı personele borçlar hesabı diğer alacaklar değil, diğer borçlar hesap grubu içinde yer almakta.
Evet, şimdi 8. soruya geçelim. Aşağıdaki hesaplardan hangisi bilançonun pasifinde yer almaz? Sermaye pasifte yer alır. Borç senetleri pasifte yer alır. Tesise katılma payları pasifte yer alır. Çıkarılmış bonolar ve senetler pasifte yer alır. Ama gelecek aylara ait giderler 180 numaralı grupta yer aldığından bilançonun aktifinde yer alan bir hesap grubudur. Pasifte ne yapmaz? Yer almaz. Doğru cevap B şıkkı. Yani 8. sorunun cevabı B diyoruz. 180 gelecek aylara ait giderler bilançonun pasifinde ne yapmaz? Yer almaz. Aktifte yer alır. Evet, soru çözümlerimizi bu şekilde noktalandırıyoruz. 8. sorunun cevabına da B dedik. Tek düzen hesap planı ile ilgili yine bu sistemle ilgili soru çözümlerimiz devam edecek. Bundan sonra ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde yine soru çözümlerimiz ile devam edeceğiz. Herkese başarılar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi yardım eğer ihtiyacınız olursa iletişim bilgilerimizi de paylaşmış durumdayız. Evet, iyi çalışmalar diliyorum.